Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine denize çıktık. İkinci kez denizimize çıkıyoruz. Bugün yanımda arkadaşlarım da var. Uğurcan var. Balıkta şu an kendisi. Tutuyor muyuz Hugo?
Vallahi bakacağız abi, şu an bir şey yok.
Bakalım. Evet, Oğuz var.
Selam.
Oğuz şu an olta hazırlıyor, bakalım.
Olta hazırlıyorum.
Sero var, Serhat.
Merhaba, hayır.
Ve önde de bayağı kalabalığız. Burcu ve Gizem. Yayla sahilinden çıktık bugün. Bakalım ne olacak? Bir şeyler tutabileceğiz mi?
İnşallah.
Birazdan tekrar açacağım kamerayı.
Serhat'a bak.
Oğlum bak.
Ne tutacağız bugün Oğuz Kaptan?
Levrek, mercan. Bulabilirsek kendilerini.
<laughs> Vallahi.
Hafta sonu bayram iznine çıkmışlar.
Balık bulucu aldık. Serhat'ı aldık balık bulucu diye. Bulmuyor mu?
Bulamadık şu an.
Balıklara fısıldayan adam.
Balık makinesi diye aldık, tıraş makinesi çıktı adam.
Bak adam iki elinde iki marifet var.
Evet.
Sana güvensin bizlere kalır.
Hava rüzgar 10 not herhalde ya şu anda.
Şu an rüzgar alıyoruz.
Şu an biraz daha açıldık mı?
Çok güzel abi.
O yüzden mi az saldım?
Evet, gidiyoruz diye. Dalgaya doğru gidiyoruz herhalde o yüzden. Burcu.
Dalga böyle gidiyor.
Temellisi abi.
Ya işte hafiften şöyle bir yönü var ya. Evet Gizem. Bugün bir YouTube videosu patlatmadın. <laughs>
Uzun zamandır patlatmıyorum ya.
Hazırlıksız olunca öyle olmuyor değil mi?
Ben oturup
Evet.
Ne?
Bana taksana be.
Dur abi, takacağım. Dur, kendime takayım, sana da takacağım abi.
Tamam, Uğurcan da sana taksın. Oğuz sen de Uğurcan'a tak. Böyle bir haber değeri olan bir şey yapalım yani.
Benimkini de.
Herkes taksın birbirine. Oo! Hayvan gibi bir şey yaptı ha bu. Vallahi bağırsak gibi sardı onu vallahi.
Ha şey mi? Sarma mı yaptın?
Arkadaşlar limana geldik. Bir tuvalet molası vermek zorunda kaldık. Tabii şimdi Serhat'cığım erkeklerde sorun yok ama kızlarda sıkıntı bu tuvalet olayı. Bir mobil tuvalet almamız lazım.
Şimdi geldik bir park ettik. Serhat kardeşim takımı da yeniliyor. Kararlıyız ya. Bugün balık almadan gitmeyeceğiz diyoruz değil mi?
Yani abi ben istesem şimdi 5 dakikaya balığı tutarım yani.
Aynen.
Problem değil. Kafalar rahat olur.
Kafalar rahat olsun. Zaten ben oltamı bile getirmedim yani. Hani gençlere bıraktım şeyi.
Tabii.
Yani biliyorsun eski balıkçı Serhat'cığım. O benim şey kafalı trança tuttuğum gün hatırlıyor musun? Yani biz
Kaç kiloydu? 180 kilo muydu abi?
80 değil abartmayalım da 35 vardı galiba.
10 kilo vardı abi.
Yok muydu acaba?
Yoktu.
<laughs> Galiba hiç yoktu. Balık yoktu. Dur da.
Yani ben şimdi 25 senedir yayla sahilindeyim. Hemen kamerayı bana açı alabilir misin abi? Ben şimdi 25 senedir yayla sahilindeyim. Yani iyi kötü kendi el oltasıyla olsun, değişik takımlarla olsun balığımı alıyorum yani ben istediğim zaman. Burada karagöz var. Yani lidakiler var, piç lidakiler falan var. Onları bırakıyoruz tabii. Karagözün de ufağını falan bırakıyoruz.
Tabii canım yani olmamışları.
Öpüp salıyoruz değil mi abi? Ufak.
Onları öpüp geri salıyorsun.
Dudaktan mı yapıyoruz?
Aynen.
Takımı yapayım da balık alayım bir tane be abi.
Al al. Yani bugün amaç zaten böyle bir gezintiydi. Bakalım ama birazdan bir tekrar çıkarsak bir şeyler tutarız diye düşünüyorum. Şimdilik görüşmek üzere. Ah.
Kancalar ufak zaten, her şey ufak.
Aha vallahi geldi Serhat.
Aa, geliyor mu abi? Hadi. Çek çek, sar sar sar. Aa, aa trakonya trakonya.
Aha. Bu ne?
Trakonya abi. Zehirli balık.
Trakonya mı? Zehirli mi?
İçeriye doğru getirme. Dur, pense var.
Bir öpücük at şunu o zaman.
Pense var.
Bir dakika nasıl yapacaksın?
Şöyle kenara doğru getir.
Ver.
Oradan ayıklı şeyle, penseyle.
Ay bu nasıl balık amına koyayım?
Sal bana abi.
Penseyle ne yapacaksın?
Keseceğim misineyi.
Misineyi mi?
Yok yok, direkt çıkartacaksın.
Yok böyle direkt balığı penseyle tutup kancadan
Vallahi çekeyim.
Bastın değil mi en son? Evet. Evet, güzel bir balık geldi.
Mercan hem de kocaman.
Mercan, ooo kocaman ha.
Hem de has mercan.
Ben dedim oğlum tutarım vibrasyonla diye.
İyi, bunun şeyine bir iki tane daha duralım. Durdurun şu balığı.
Aa, atlamasın ya.
Oğlum atlamasın ha.
Bırak onu.
Tamam bırak dursun o.
Sen at at.
At at.
Abi bağlayın abi.
Evet. Bağla bana damına koyayım. Buradayız.
Var aynısından birkaç tane.
Var mı?
Var var boy boy.
İyi ya, bir tane en azından. Yenir mi bu?
Oho 500-600 gramdan fazla o.
Ne diyorsun abi? Çok güzel balık.
Çok güzel.
Oo iyi tamam. İki tane daha yakalarsak akşam rakı balığı çıkartırız.
Boyutu da ve çok iyi yani. Oluyor fangri.
Bak bakayım, eline koy bakayım ne kadar. İyi bayağı var ya. Var bir 600-700 gram.
Var var.
Dişlere bak dişlere sen.
Aa.
O ziyan kesiyor.
Yok. Yani 400-500 gram civarıdır.
Var.
Daha fazla.
İyi güzel.
500.
Şunu al bak.
Böyle balıklar olursa olur yani bu işler arkadaşlar.
Kuyruğu
Evet. Bir balık avının sonuna geldik. Oğuz da burada. Bir tane balıkla dönüyoruz. Balık da şurada.
Bir tane fangri mercanımız var.
Herkese rast gelsin.